Doğrudur. Göstermişler Şemun'u. İşte Şemun. Peki böyle bir adam aranızdayken nasıl bir kurt gelmiş de bunu yemiş? Sonra demiş, işittim biriniz var ki bağırdığı zaman öyle bir sadayla bağırıyor ki hamile olan hanımlar dehşetinden çocuklarını bırakırlar. Böyle bir adam var mı, yok mu? Evet demişler. Rubel'i göstermişler. Demiş bu da içindeyken nasıl oldu da kurt gelir de bir yer kardeşinizi yiyor da hiç etler. Neyse böyle görüştükten sonra bunlar söylediler hükümdara Yusuf'a. Kalu fema cezâhu, Yusuf Aleyhisselam diyor kendisine. Ma cînâ linufside fil ardı ve mâ kunnâ sârikîn. Biz sirkat için gelmedik. Müfsit de değiliz. Ancak geldik çocuklarımıza buğday almaya geldik. Kalu fema cezâuhu in kuntum kâzibîn. O müezzin vekil, Yakup'tan vekil olan bir adam ki onu çeviriyor ya, Yusuf'tan vekil. Dedi, eğer siz yalancı olursanız, yükünüzde bu çıkarsa, cezası nedir dininizde? Kalu cezauhu men ucide fî rahlihi fehuve cezauhu. Kimin yükünde çıkarsa dinimizde budur. O cezanın, o şahıs onun cezasıdır. Böyle itiraf ettirdi. Hem dininin icabatını söylettirdi hem itiraf etti. Kalu cezauhu men vucide fi rahlihi, kimin rahlinden çıkarsa bu hırsız olan şey, fehuve o adam cezahu bizzat ceza olur kalır. Kezalike necziz zalimin, dinimizde budur. Yakup Aleyhisselam'ın dininde zalimleri böyle cezalandırırız dediler. İtirafı ağzından aldı. Çünkü eğer bunu yapmasaydı Mısır hükümdarının kanununa göre onu alamazdı. Şimdi febedâ bi'ev'iyetihim, başladılar onların yüklerine birer birer. Başından başladılar. Bir yükü açıyor, indiriyorlar aşağıya, töküyorlar yere, bakıyorlar bir şey yok, yine doldururlar, kalır. فَبَدَعَ بِاَوْعِيَتِهِمْ قَبْلَ وِعَاءِ أَخِيهِ. Daha kardeşine gelmeden dokuzunun yüklerini böyle baktılar. Sıra ona geldiği zaman demiş ki bu zayıf çocuk zannetmem onda bir şey çıksın. Şey söylemiş Yusuf Aleyhisselam. Yok efendim demiş, madem ona demişler. Madem ki bize baktınız ona da bakınız dediler.
Kezalike kidna sümme istehreceha min vi'âi ehihi. İşte Bünyamin'in kabağı yükünden çıktı. Kezalike kidna li Yusuf'e. Halik-i kainat emrediyor. Bunu biz Yusuf'a talim ettik ruh ile. Yani bu Yusuf'a talim eden biziz. Ma kâne liyâhuze ehâhu fî dînil meliki. Hükümdarın dininden, kanununda o kardeşini alamazdı. İlla en yeşâ Allah. Evet. Nerfa'u derecatin men neşâ. İstediğimizin derecelerini yükseltiyoruz. Ve fevke kulli zî ilmin alim. Her alimin üzerinde bir alim var. Ta Allah'a kadar.
Allah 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 ya Rabbi.
Şimdi bunları mahcup oldular Yusuf Aleyhisselam'a karşı. İnkar yeri de kalmadı. Başladılar kendilerine levm etmeye. Kâlû in yesrik fekad seraka ehun lehu kablu min kabl. Dediler efendim eğer bu çalmışsa bunu, hakikaten onun kardeşi vardı Yusuf. O da böyle bir hırsızlık yapmıştı. فَأَسَرَّهَا يُوسُفُ ف۪ي نَفْسِهِ. Yusuf Aleyhisselam izhar etmedi, nefsinden bunu gizledi. وَلَمْ يُبْدِهَا لَهُمْ. Onlara izhar etmedi bunu. Ve kâle entum şerrun mekânen. Sizin meknetiniz şerlidir. Yani şer ile bir meknet, bir hüküm yapmışsınız. Vallahu a'lemu bima tasifun. Allah alimdir sizin vasfınızdan. Şimdi bu hırsızlık nerededir? Yusuf Aleyhisselam'a nasıl isnat ettiler? Yusuf Aleyhisselam küçükken onun halesi vardı. Yani Yakup Aleyhisselam'ın kız kardeşi ve Yakup'tan büyük. Yusuf Aleyhisselam'ın anası Rahile öldükten sonra bu Yusuf'u çok sevdi. O kadar sevdi, yanından ayrılmazdı. Biraz gittikten sonra Yakup Aleyhisselam da çok seviyordu. Rica etti halesinden, kardeşinden, ben Yusuf'suz dayanamıyorum, sen bana Yusuf'u bırak. Böyle rica etti. Bu da bırakmak istemiyor ama baba istiyor. İshak Aleyhisselam'dan kalma bir kuşak varmış. Bağ artık o neyse nasılsa onu bilmiyoruz. Tarif ediyor bir kuşak, mantıka diyor. Gizli onu elbisenin altından Yusuf Aleyhisselam'ın beline bağlıyor. Ve Yusuf Aleyhisselam'ı öyle Yakup'a teslim ediyor. Buyurun, oğlunu istiyorsun al. Ondan sonra diyor ki, ilan ediyor, Yakup'a İshak'tan kalma kemerimiz vardı, nerede? Çalmış, hırsız çalmıştır. Arayınız.
Ararlar orada burada, nerede bulacaklar? Nihayet Yusuf Aleyhisselam'ın elbisesi içinde çıktı. İşte Yakup Aleyhisselam'a dedi, bak peygambersin, kanunun ne icap ediyor? Oğlun sırkat etmiştir. Ver bana. Bu hileyle Yusuf Aleyhisselam'ı babasından almıştı çocuklukta. Yanında kalmıştı, işte Tavuk Hanım 4-5 sene daha hayatta kaldı. 4-5 sene Yusuf Aleyhisselam bu hileyle hanımın yanında kalmıştı. Kardeşlerin işaret ettiği budur. <laughs> Yalan değil. Şimdi bunlar böyle mahcup Yusuf Aleyhisselam'dan rica ediyorlar. Diyorlar ki: "Kalu ya eyyuhel azizu inne lehu eben şeyhen kebiren." Ey aziz, bunun, Bünyamin'in ihtiyar bir babası var. Fehuz ehadena mekânehu. İşte biz senin karşındayız 10 tane. Hangimizi istiyorsun, onu al onun yerine. Onu bırak da bizden birisini al. İnna nerâke minel muhsinin. Seni iyi bir muhsin insan biliyoruz, görüyoruz. Sen şimdi bunu bizim birimizi al, onun yerine onun cezası o çeksin. Kâle maazallah. Yusuf Aleyhisselam dedi, maazallah, Allah hafzetsin. En nâhuze illa men vecednâ metâ'anâ indehu. Ben metaamızı biz nerede bulmuşsak onu tutacağız, başkasını tutmaktan Allah el-ayyazu billah. Nasıl olur da başkasının hakkını, başkasının cürmünü başkasına yüklemek? İnna izen lemine zalimin. O vakit biz zalimlerden oluruz. Birisi yapmış, diğerini tutmak. Bundan da ümidi kestiler. فَلَمَّا اسْتَيْأَسُوا مِنْهُ. Ne zaman ki meyus oldular, artık hükümdar bunu vermez, aziz vermez. خَلَسُوا مِنْهُ نَجِيًّا. Hilas oldular, i'tizal ettiler, yani meclisten çıktılar birbirine konuşarak. Kâle kebîruhum, büyükleri Rubil dedi, Elem te'alemu enne ebâkum kad ahaze aleykum mevsika. Bilmiyor musunuz, unuttunuz mu? Babası sizden yemin ile vesika istemiştir. Biz ne yüzle babamıza gideceğiz? Kad ahaze aleykum mevsikan min Allah. Ve min kablu ma farrattum fi Yusuf'e. Bundan evvel Yusuf hakkında da yaptığınızı biliyorsunuz. Biz babamıza nasıl gideceğiz? Felen ebrahal arda hatta ye'zene li ebi.
Ben Mısır'ı terk etmem, ta ki babam beni affetsin, izin versin. Ev yahkumallahu ve huve li ve huve hayrul hakimin. Yahut Allah hayrul hakimindir, başka bir hüküm göstersin. Ben Kenan'a gelmem. Ne yüzle gelirim babamın yanına? Büyükleri Robel. Şimdi ve irci'u ila ebikum, birbirine değiller. Babanıza gidin. Fekulu ya ebana inne ibneke seraka. Şimdi ondan evvel de bir şey vardı. Yusuf Aleyhisselam böyle söyleyince bunlar ittifak ettiler. Biz 10 kardeş Mısır'a kafi geliriz. Hükümdara kafi de geliriz. Robel dedi biz bunu cebren alırız. 10 sokak var Mısır'ın. Siz birer sokağı zapt ediniz. Ben de hükümdara da sarayına kafiyim geleceğim. Hücum ederiz, yapacağız. Böyle kararını verdiler. Hükümdarın yanına geldi Yusuf Aleyhisselam'a. Yusuf Aleyhisselam onların bu şeylerini biliyor. Yusuf Aleyhisselam görüyor ki Rubel haddetlendiği zaman titriyor vücudu, tüyleri yine gibi oluyor. Demiş ki bizim kardeşimizi bize bıraktı. Biz böyle babamıza gidemeyeceğiz. Yoksa biz elimizden ne gelirse yapacağız. Fakat adeti buydu Rubel'in. Yapar derlerken eğer Yakup Aleyhisselam'ın neslinden birisi el sürseydi onun hiddeti yener. Yusuf Aleyhisselam küçük bir oğlu vardı. Onu nasihat etti, arkasına git de onun arkasına bin. Arkasına bindikten sonra Rubel değişti. Demiş Allah bu Yakup'un bizridir, tohumudur, onda vardır demiş.
Allah Allah.
Ondan sonra berikiler başlamışlar. Yusuf Aleyhisselam kendisi de kalkmış, ayağını vurmuş, yerinde yere düşmüş o. Çünkü mukavemet edemedi. Bundan dolayı ümit kestiler. فَلَمَّا اسْتَيْأَسُوا مِنْهُ Baktılar ki kuvvetle de yapamayacaklar. خَلَسُوا نَجِيًّا. Şimdi Yorobel diyor ki babama böyle bir vaat yapmıştır, yemin etmiştir ve halimizi biliyor. Ben Mısır'a gelmem, yani Kenan'a gelmem. Kardeşlerini tembih ediyor. Diyor ki erci'u ila ebikum. Ben siz babanıza geliniz. Ben gelmem. Fekulu deyiniz ya ebana inne ebneke seraka. Senin oğlun hırsızlık yaptı.
Ve mâ şehidnâ illâ bimâ alimnâ. Biz bildiğimizde şehadet ederiz. Gaybi Allah bilir. Gaybten haberimiz yok. Ve mâ kunnâ lil gaybi hafızîn. Gaybin hafızı değiliz. Gaybi bilmiyoruz. Fakat müşahhed budur ki Mısır halkının arasında da hırsızlık olan o tas, o altın tas onun yatağından, metağından çıktı. وَاسْأَلِ الْقَرْيَةَ الَّتِي كُنَّا ف۪يهَا. İçinde olduğumuz köyün ehalisinden sorun. Yani Mısır halkından sorun. وَالْعِيرَ الَّتِي أَقْبَلْنَا ف۪يهَا. İçinde bulunduğumuz kervandan da sorunuz babasına diyor. وَاِنَّا لَصَادِقُونَ. Muhakkak biz bu sözümüzden doğruyuz. Senin oğlun bunu yaptı. Senin şeriatınla oğlun hapsoldu. Kâle bel sevvelet lekum enfusukum emra. Yakup Aleyhisselam diyor, belki yine bu değil böyle. Sevvelet lekum enfusukum. Nefsiniz tezyin etmiş bir şeyi gözünüzde. Batılı hak görmüş olursunuz. Benim için de fesabrun cemil. Nefsiniz fena bir şeyi gözünüzde güzel göstermiştir, aldatmıştır. Benim de bu vaziyete karşı fesabrun cemil, sabrı cemilden başka bir çarem yok. Sabrı cemil hangisidir? Ah fegan yapmayan, fırlamayan, bağıramayandır. Asallahu en ye'tiyeni bihim cemi'a. Ümid ederim Allahu Teala hepsini beraber getirir bize. Diyorlar ki orada Yusuf Aleyhisselam şey etmiş bunun duadan ve bu geldiği zaman münacat yapıyor. Ya Rabbi benim halimi görüyorsun, hüznümü görüyorsun. Artık bana merhamet et de çocuklarımı iade et. O dua kabul olmuş ve kendisine de demişler. Duan makbul oldu, yakında görürsün. Onun için diyor Asallahu en ye'tiyeni bihim cemi'a. İnnehu huvel alimul hakim. Alim odur, hakim odur. Alimdir halime, sonunda da yeri yerine halk etmiş. Ve tevella anhum. Arka çevirdiği Yakup Aleyhisselam oğullarını. Tevella arka çevirmektir. Hitap yani sevmedi hallerini. Ve kâle ya esefa ala Yusuf'e. Ve esefa, esef Yusuf'un gaybubetine. Halbuki şimdi Bünyamin gitti. Fakat ikinci musibet geldi mi, birinci musibet yine canlanıyor.
Ve biyeddet aynahu minel huzni. Yakup Aleyhisselam'ın gözleri beyaz olmuştu. Yani o siyah gitmişti, beyaz gelmişti. Şimdiki ıstılah ile perde gelmişti üzerine. Fehve kezimun, kezmini, gayzini yuterdi. Dua ederdi, kezmini yuterdi, ağlardı Beytül Ahzan'da. Bir oda tahsis etmişti kendine. Onun ismi Beytül Ahzan idi. Orada daima meşguldu. قَالُوا تَاللّٰهِ تَفْتَوْ تَذْكُرُ يُوسُفَ حَتَّى تَكُونَ حَرَضًا اَوْ تَكُونَ مِنَ الْهَالِكِينَ. قَالُوا oğulları dediler Yakub'a. Tellahi Allah'a kasem ederiz senin bu halin böyle görünüyor. Teftehu yani la tezalu daimi zal olmadan tezkuru Yusuf'e Yusuf'u söyleyeceksin. Hatta tekune haradan ev tekune minel halikin. Helak oluncaya kadar veya haradan helake yakin. Harad helake yakin. Helake yakin olunca veya helak oluncaya kadar Yusuf diyeceksin. Yusuf gitti, kurt yedi gitti. Kâle innemâ eşkû bessi ve huzni ilallah. Yusuf Aleyhisselam diyor, Yakup diyor. İnnemâ eşkû bessi. Ben bessimi, bes hüznü elem demektir. Hüzün de odur fakat bes onun mübalağası. Elemimi, hüznümü insana, mahlukata şekva etmem. Ancak Allah'a şekva ediyorum. <coughs> Ve a'lemu minallahi ma la ta'lemun. <coughs> Sizin bilmediğinizi bilirim Allah'tan. Onların iddiası Yusuf'u unutmuyorsun. Ölünceye kadar Yusuf'u mu çekecek? Yakup Aleyhisselam da diyor, benim bu hüznü elemimi mahlukata karşı değil, Allah'adır şekvam. Ben Allah'tan sizin bilmediğini bilirim. Alemu minallahi, rahmet-i ilahiye, ihsan-ı ilahiyeyi Yusuf hakkında, kardeşi hakkında, kendim hakkında bilirim, sizin bilmediğinizi bilirim. Madem ki öyledir, oğullarına diyor, ya beni yezhebu, ey evladlarım gidiniz Mısır'a, fetehassesu min Yusuf'e ve ahihi, tehassüs ediniz, arayınız Yusuf ile kardeşini. Böyle o halde bırakmayınız.